Bugün YouTube'a girip de yapmayanın tekme tokat dövüldüğü, dayak yediği o videoyu yapıyoruz. Eski videolarıma reaksiyon veriyorum ve bu serimizin ilk videosunda ilk Dünya Barista yarışmamın tamamını buldum YouTube'da. Sevgili Hazer Koç sağ olsun yüklemiş ve 6-7 yıldır da silmemiş. Onun YouTube kanalında buldum. YouTube'un dehlizlerinden çekip aldım. Bakalım ne saçmalıklar yapmışım, ne atraksiyonlar yapmışım, gereksiz hareketler yapmışım. Hemen videoya geçelim. Kulaklığımı da takayım. Başlayalım.
Will give us amazing clarity, which you will taste in your espresso today. And then we put 20% more than normal amount of shade trees to the farm because we try to prevent the effects of the global warming. And we were successful because
İnanılmaz bir heyecan. Muhtemelen o yüzden böyle bayağı hızlı konuşuyorum.
we got more humidity in the soil
Ben burada da kaç gram kullanıyorsam kahveyi dolmuş taşırmış portafiltreyi yani. Bu kadar kahve kullanmanın ne gereği var acaba? Yani şu günün bir gün öncesine dönsem muhtemelen tek söyleyeceğim şey bu kadar kahve kullanma <laughs> olurdu.
during November to February. And as a result of that, we got more juice in the cherries at the harvest,
Yani öyle de bırakmazsın kahveyi ya.
which you will taste as more sweetness in your espressos today.
Çok kötü.
So guys, today,
24 gram. Bunun neden olduğunu hatırladım. Enteresan bir sebebi var. Ona sonra değiniriz ama büyük bir hataydı diyebilirim yani.
I am dosing 24 grams in and 40 grams out, which will highlight the flavors and the fruity notes of this coffee and also bring balance.
Niye temp yapmadım acaba? İnşallah birazdan o kahveyi templiyorumdur. Muhtemelen templemediysem bayağı büyük sıkıntı <laughs> olacak. Ki muhtemelen zaten sonuçtan da bu anlaşılıyor yani. Orada 37. mi ne olmuştum?
So we choose Red Bourbon because it's natural sweet, and we choose natural process because we wanted you to enjoy the fruity notes that comes from natural process today.
Burada imza içeceğinin espressolarını alıyorum. Bilmeyenler için barista yarışmasında 4 espresso, 4 sütlü içecek, 4 tane de imza içeceği yani signature beverage yapıyorsunuz. O da sizin kahvenizle uyumlu olduğunu düşündüğünüz içeriklerle birleştirerek bir alkolsüz kokteyl yapmak aslında, ama kahvenizle arasında bir ilişki olması gerekiyor.
So guys, I'm going to put those shots here, and then I'm going to come back with those.
Bu ne ya? Üstüne peçete koymuşum falan. Yani saçma hareketler. Her bir de bunların üstünde peçete var. Şu taraftaki şeylerin, imza içeceğinin içeriklerinin üzerindeki şeylerde yok.
Okay, so today in your espressos, I want you to focus three things. Sorry, three sips. And on your first sip, please look for silky body. And on your second sip, I want you to look for mandarin, prunes, and panela sugar sweetness. And then I want you to give a pause at least 30 seconds before your third sip. Because when the coffee cools down, you will get raspberries more appear and also mandarin peel finish.
Workflow'um fena değilmiş bu arada. Yani iş akışım güzel ilerliyor şu ana kadar. Tabii hatalar var. Olmasa çok daha iyi olurdu ama genel olarak akışta çok sıkıntı yok.
Yeah, we're getting a bit of comments coming through talking about competitors who don't have English as a first language and how much of an advantage or disadvantage that can be. It certainly has challenges.
I believe it's a lot of challenges, but it's was challenging to get over the
Demin temp yapmadım. Muhtemelen şimdi gene yapmayacağım.
barrier, language barriers. So if you have any strong messages, and it doesn't matter what kind of languages do you speak. So yeah, so it was challenging for sure. Yeah.
I know it certainly has its challenges, but we've also seen a huge amount of success from countries with non-native
Onu niye terse çevirdim? Kullandığım aleti normalde saat yönünde çevirmem lazım. Şu an saat yönünün tersinde çeviriyorum.
English speakers as well. So I know it has challenges, but the opportunities for success are still out there.
Büyük fail. Ya burada muhtemelen problem bu aleti hiç kullanmadım. Böyle Dublin'deydi yarışma. Dublin'e gitmeden 2-3 gün ya da maksimum bir hafta önce Avustralya'dan ulaşmıştı. Çok fazla tecrübem yoktu. Muhtemelen onunla alakalı bir şey olabilir ama niye kullandım ki o zaman yani? Zaten çok fazla kahve kullandığım için de sıkışıyor burada.
For sure. When I was 16, I couldn't spell A B C D E F G. But right now, when I'm speaking English and I'm doing some commentaries, so I don't want them to lose the hope and just keep it up, please.
Neyse o şatı atarak doğru hareketi yaptım. Çünkü o kahveyi attığınızda onu puanlamıyorlar. Onunla alakalı durumları da puanlamıyorlar. Haliyle orada yaptığım hatayı aslında sıfırlamış gibi bir şey oldum.
So of course the baristas can use translators if they want. So the presentation must be in English, but they can speak Spanish and they can bring a translator with them who can have a microphone if that's easier for them. And we've certainly seen success with that as well.
Bak gene aynı şeyi yapıyorum ya. İkinci defa aynı hatayı yapıyorum.
In fact, even Japan came second in the World Barista
Ha, bu sefer templedim, hayret. Bravo.
Championships 2005 with the translator.
Yes, he was like he was using a translator, was it?
Yeah.
Yeah.
So guys, please enjoy, and I'm going to prepare your milky beverages. Enjoy. Enjoy.
We're seeing some really sort of simple, nice and clean table settings this year as well. Lots of wood placemats and just really simple. Obviously, a lot of focus on the coffee and not so much on the table setting that goes around it.
Yes, it's very clean table settings.
Bu arada hakemler arasında tanıdık yüzler de var. Daha sonra onlarla farklı ülkelerde beraber hakemlik de yaptım. Bu da enteresan. Bazılarıyla orada tanışmıştım tabii.
And a lot of information about the coffees actually.
Bez de düştü falan. Bayağı püh yani.
Hello, Mo.
So guys, today I'm serving cappuccinos because I tried different amount of milky beverages, and I'm using the same recipe for whole courses today. And I found that the cappuccinos are highlighting the fruity notes with this extraction and highlighting the sweetness that this espresso has.
Evet, bu sefer templedik. Bravo.
And we roasted this coffee 15 days ago in Istanbul, and we tried to find the 18% development from the first crack. So it took almost 10 minutes to roast this coffee, and we dropped the beans almost 1.5 minutes after the first crack to highlight the sweetness and the fruity notes,
Bunlar boşluk doldurmayla alakalı cümleler. Vakti değerlendiriyorsun, işte kavurmayla alakalı bilgiler veriyorsun vesaire vesaire. Çok önemsiz şeyler yani.
and also bring balance to it.
Just a final comment on the English as first language and using a translator. It's also important to remember that when a barista is using a translator, that translator can only translate what the barista is saying. So they can't have a pre-prepared script or just read, or they can only say exactly what the barista is saying.
Burada heyecandan sütü bile köpürtememiştim, hatırlıyorum onu. Yani bayağı fecaat bir cappuccino servisi olmuştu benim açımdan.
So we're seeing some slightly larger cups for the cappuccino or the milk horse this time.
So guys, today, thank you. I want you to enjoy cappuccinos, like very sweet cappuccino, same as your espressos. And please look for apricots, vanilla, and creamy mouthfeel.
This is Nisan from Turkey.
Please enjoy. Please enjoy. I will come back with two more. Hello again. So I expect very sweet cappuccinos. And please look for apricots, vanilla, and creamy mouthfeel. Please enjoy. Please enjoy. I'm going to prepare your signature beverage again. Thank you.
Let's give it up for the milk beverages!
It's exciting to see the live scores coming through for the competition this year. It's just come through that Australia has now taken out the first place so far in the competition.
It's a 489.5. That's very high. Number second is Yoshikazu Iwase from Japan, 478.
Means characteristic of this coffee, fruity notes, sweetness, and clarity. So, and I want you to keep exploring this natural process Red Bourbon for further. And for this, I made two ingredients. And when the coffee cools down, you got raspberries more appear. And this is why I let my signature shots cool down before. And I'm adding my 4 shots of espresso.
And then I made a maceration to highlight the hidden cherries inside of this coffee. I used 100 grams of cherries and 50 grams of panela sugar. I put like this, and after 24 hours at the room temperature, sugar is fully melted. And this maceration is look like molasses. It's highly concentrated. And when I'm at
Burada maceration denilen bir teknik var. Bunu uygulamışım. Kirazların, yani herhangi bir şeyin üstüne şekeri bırakıyorsunuz ve işte 12 saat, 24 saat her neyse belli bir sıcaklıkta bırakıyorsunuz. Şekerler iyice eridiğinde meyvenin suyuyla birlikte bayağı konsantre bir sıvı oluşturuyor aslında. Bunu kullanmışım. Kirazla panela şekeri. Panela şekeri de hatırlıyorum, o dönem Kolombiya'dan gelmişti. Bir tanıdık vasıtasıyla getirtmiştik.
14 grams, sorry, 16 grams of this maceration, you will get cherries and panela sugar sweetness in your first sip at the signature beverage today. And then I made a reduction. I boiled the raspberries like this for 10 minutes. And after that, like this, okay, I collect the liquid. And this liquid, when I add 4 grams, will give you raspberries on your second sip today.
Yani ne kadar saçma. Frambuazı kaynatıyorsun. <laughs> Sonra ekleyince diyorsun ki frambuaz gelecek kahvenize. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Yani <laughs> tamamen salaklık yani. <laughs> Allah be. Yani bir şeye elma suyu eklerseniz elma suyu tadı gelir tabii ki de. Allah'ım yarabbim.
Signature beverage. So this beverage is very close to body temperature. And I want you to enjoy in 2 sips.
Yani sunum da inanılmaz kötü bu arada. Bu bardaklarla böyle bir içecek olmaz yani.
Please enjoy. In your first sip, please look for cherries and panela sugar sweetness. And on your second sip, enjoy. Please look for raspberries. Thank you.
Nisan just moving into the final minute of his routine, looking well under control. Judges getting out, getting their drinks.
Please enjoy. So guys, this is all about love and
Şu an kapanış şeyini yapıyorum ama yani girişten daha nereye gideceği belli, bayağı saçma sapan bir şey konuşacağım muhtemelen. Böyle bir detaylara dikkat, aşk bilmem neyin aşkı neyin detayıysa. Yani detay namına hiçbir şey yok zaten bu sunumda. <laughs>
attention detail. Love could be unconditional depending on who or what you love. However, attention detail is hardship, which comes from lots of trials and errors. And I was lucky to be part of these trials and errors.
Burada konuyla bağlantılı çünkü bu kahveyi oluştururken çiftliğin sahibi Sezar'la beraber bir şeyler deneyip şey yapmıştık.
Kötü bir sonuç olmuştu. Sonraki denemede aslında iyi bir sonuç ortaya çıkmıştı. Burada birazcık konuyla ilintili aslında.
Which make this cup a perfect example of what can be done if forces from both worlds, barista and farmer, combine through love and attention to detail. And this is the collaboration of Cesar and me, and how direct relationship can affect the final cup, and it can link customer, which is you today,
Kahve bu arada direkt El Salvador'dan uçakla falan gelmişti. O da nasıl geldi? Almanya'ya yollattık. Oradaki gümrük biraz daha şey olduğu için. Bir günde gidip hani almıştık, valizde getirmiştik. Bir 25 kilo kadar falan kahve vardı toplamda.
to the farm. Hope you enjoy.
Yani nitelikli kahve namına belki Türkiye'nin ilk direct trade'i, direkt alışverişi de olmuş olabilir. Ne kadar direkt diyebilirsiniz aslında. Hani El Salvador, Almanya, İstanbul gibi.
Okay. Time.
Let's give it up for the barista champion of Turkey, Nisan Agca!
Ya bayağı kötü yarışma. Zaten 37. 38. falan oldum. Hani çok bir şey söylemeye gerek yok. Ama buradaki önemli mevzu yani bayağı saçmalamışım. Aslında şunun için önemli burası. Sahneyle günlük hayat arasında bayağı fark var. Yani günlük hayatta temp yapmayı unutmayacağın bir hayat sürüyorsun ama yarışmanın stresi aslında böyle şeyleri yaptırabiliyor sana. Yani bu seviyede olmaması gereken şeyler tabii ki ama bu tarz hareketler olabiliyor.
So really cool to see that even though Nisan had a little moment in
Zaten burada da surat hareketlerimden hani durumun vehametinin farkındayım. Ne kadar kötü geçtiğini farkındayım. Kahve de enteresan bir kahveydi. Onunla alakalı daha sonra konuşuruz gene. İlk günleri iyiydi, yarışma günü farklı davrandı vesaire.
the middle there where he had to redo a shot, he had some fail-safe in there, some extra time built in, and I think with that signature drink he had a pre-prepared
How was that for you? Did you enjoy that?
Şöyle geçeyim biraz hızlı.
solution, showed the judges how he did it, then used that pre-prepared solution, made up probably 30 seconds of time that he lost.
You seem to be having lots of fun and you couldn't tell you were nervous at all.
Kişi gelmiş.
Great to see that planning and forethought.
Not at all. You look really calm and in control.
Yeah, thank you.
Tell us a little bit about the coffee that you were using.
Yeah, it's a natural process Red Bourbon from El Salvador, from Jiraya region, which you love, I guess.
Yeah, I do.
Rezalet bir yarışma. Buradan yarışacak arkadaşlara tek tavsiyem çok dikkatli olun. Saçma sapan hareketlere girmeye gerek yok. Benim burada yaptığım gibi. Birazcık daha şöyle eli yüzü düzgün, Yarışırsanız daha kahveyle alakalı yarışırsanız, birazcık da sakinliğinizi korursanız benim yaptığım hataları gördüğünüz gibi işte tempi unutmak, kullandığınız zımbırtıları doğru şekilde kullanmak gibi ufak detaylara dikkat ederseniz benim etmediğim gibi çok çok daha başarılı olabilirsiniz. Ondan sonra daha az üzülürsünüz. Kanala da abone olursanız mükemmel olur. Görüşmek üzere.